Yemek Okyanusu'ndan herkese merhabalar. Günün her öğününde tüketebileceğiniz kolay ve pratik bir tarifle sizlerleyim.
Yapıyorum. İlk olarak bir tane patatesten rendeledim, bir havuç. Ondan sonra içerisine şöyle dereotu doğradım ve kaşar peyniri. Şimdi üç tane de yumurta kıracağım içerisine. İçerisine baharatlarını ekleyeceğim. Bu kadar basit. Sonra pankek yapar gibi az yağlı bir tavada pişireceğiz. Şimdi sıra geldi baharatlarını koymaya. Biraz karabiber koyuyorum içerisine. Kekikten hiçbir şekilde vazgeçemediğim için Allah birazcık kekik koyuyorum. Sonra tatlı pul biber ve tuz.
Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra hepsini bir kabımızın içerisinde güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Evet, malzemeler iyice bir karıştı. Buna un katmıyoruz. Evet.
Az yağladığımız tavamıza bir kaşık yardımıyla malzemelerimizi alıyoruz ve ilk olarak ön tarafı kızarana kadar pişiriyoruz. Ardından yine arka tarafını da kızarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi pişti. Gerçekten yapması bir o kadar pratik bir tarif ve aynı zamanda çok sağlıklı ve lezzetli bir tarif. Eğer denerseniz aşağıda yorumlarınızı bizle paylaşmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.